Hemen basit sorulardan devam ediyoruz. Bak şimdi. Yine 2022 yılında kıymetle ilgili bir soru sorulmuş A karnesi sınavında yine. Yükümlü A firması diyor. ABD'de bulunan X firmasından 10 adet demonte vaziyette makine satın almıştır. Makine ithalattan sonra birleştirilecektir. Satış fiyatı toplam SIF 750 dolardır. Bak bana ne verdi çok önemli. Satış fiyatı toplam ne kadar? SIF 750 dolar. 10 adet makine için ne fiyat vermiş bana? 750 dolar fiyat vermiş, tamam mı? Satıcı ithalatçıdan üçüncü bir ülkede bulunan patent sahibi royalty sahibine royalty ödemesini talep etmiştir. Ödemesini talep etmiş. Royalty tutarı ise adet başına 10 Amerikan doları. Hemen ben ne yapıyorum? Diyorum ki 10 tanesi 10 ile çarptım 100 dolar yaptı. Buldum mu? Buldum. Ondan sonra devam ediyorum. İthalattan sonra eşyanın montajı için ithalatçının tesislerine gelip montajın nasıl yapılacağını gösterecek teknisyene ise toplamda 500 dolar ödenecektir. Ayrıca söz konusu makinelerin Türkiye'de üretilmesi için gerekli plan ve tasarımlara patent sahibine 1000 Amerikan doları royalty ödenecektir.
Hello, this is Can Yılmaz. How may I help you today?
Yukarıdaki yer alan görülere göre eşyanın gümrük kıymeti ABD dolar cinsinden ne olur? Burada seni yanıltacak olan asıl kısım şurası. 1000 Amerikan doları atılacak mı atılmayacak? Çözüm basit. 10 adet 10 dolardan 100 dolar royalty ve lisans ücreti var. Mal bedeli 750 dolar. Kıymet ise ne olacak? 850 dolar olacak. Plan, tasarım, ilk araştırma, dizayn hükmünde olduğundan ne yapılmıyor? Eklenmiyor. Bak ne diyor bana? Ayrıca söz konusu makinenin Türkiye'de üretilmesi için gerekli olan plan, tasarımlar patent sahibine ne ödenecekmiş? 1000 Amerikan doları royalty ödenecekmiş. İlk defa mı yapıyor? Evet, ilk defa yaptığı için ilk defa değerlendirilecek ve alınmayacak. Anlaştık mı? Zaten şıklarda 1000 dolar eklersen öyle bir şık da yok. Ama olsaydı çeldirici olarak karşımıza ne yapıyordu? Çıkıyordu. O yüzden ne yapmayacağız? Buna dikkat edeceğiz diyoruz. Tamam mı? Basit gibi gözüken ama ufak hatalarla bizi gönderebilecek olan sorulardan bir tanesi.